Biz savaşmayı kurtlardan öğrendik Ali. Geceye hükmetmeyi, soğuğu yenmeyi, avını sabırla yoğrulmuş bir inatla takip edip dizüstü çöktürmeyi kurtlardan öğrendik. Sen bir av mısın yoksa avcı mısın Ali?
Ali dur, teslim ol. Diz çök.
Sen bir avcı değilsin Ali. Sen bir avsın. Burada pusuya düşeceğinin işaretini dün gece verdim sana ama anlamadın. Niye? Çünkü aklın ailendeydi. Dinlemedin beni. Sana burada pusuya düşeceksin dedim ben. Sen nasıl bir kurtsun ha? Sen nasıl bir kurtsun Ali?
Kurdun hilesi yenilmektir. Boynunu eğdiğinde saldırmaya hazırlanıyor demektir. Unutma Ali.
Eğitim bitti Ali. Kaybettin.
Biz savaşmayı kurtlardan öğrendik Ali.
Kurt geceyi yendi. Gündüze hükmediyor.
Kısa sürede öğrendi. Senin hakkında hiç yanılmadım Ali. Sen bir kurtsun. Bugünlük bu kadar. Yerine dönsün.
Anlaşıldı. Dönüyoruz.